Çok izle diyordunuz. Bentropi'nin bir çocuk balonla 3000 metreye havalanırsa ne olur, değil mi? Yanlış değilsem çocuk tek başına balonla havalanıyor. Abi bu çok iyi değil mi? Şunu izleyelim gelin. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Başlatıyorum.
15 Ekim 2009
3000 metreye havalanıyor çocuk tek başına.
15 Ekim 2009 sabahı Colorado eyaletinin Fort Collins kentinde sıradan bir gün olarak başlamıştı. Ancak öğle saatlerine doğru Richard ve Mayumi Heene çiftinin arka bahçesinde göğe doğru yükselen parlak, gümüş renkli bir balon görenleri şaşkına çevirecekti. Çünkü uçan daireyi andıran bu el yapımı helyum dolu balonun içinde çiftin küçük çocukları vardı.
Hayda. Aleykümselam.
I think my 6-year-old boy, <laughs> he got inside and it took off.
Ne diyorsun sen lan? Adamlar kendisi oraya bir şeyler yapmışlar. Çocukları muhtemelen içine binip çalıştırıyor. Uçuyor ha.
He's in the air.
Bu hadiseden önce çiftin başlangıçtaki asıl amacı bahçelerinde çocuklarla minik bir proje, deney gibi bir şey yapmaktı.
Çok güzel bir şey çocuklarına işte bilim öğretmek, bakmak, eğlenmek, beraber bir hobi yapmak.
Nihai hedef çocukları eğitmek, bilimi tanıtmak gibi masumane şeylerdi. Ama görüldüğü üzere her şey ters gitmişti.
Bebe tek başına gidiyor ha.
Gümüş renkli balon rüzgarla birlikte hızla irtifa kazanmış ve dakikalar içinde evlerin, ağaçların çok üzerine çıkmıştı. Aile de hemen telefona sarılıp yetkililere haber vermişti. İhbar üzerine ulusal muhafızlara ait helikopterler ve yerel polis ekipleri derhal balonun peşine düşeceklerdi. Minik Falcon'u gökyüzünden sağ salim indirebilmek için zamana karşı bir yarış başlamıştı.
Abi helikopterde gitse. Helikopterde gitse abone modu almışlar evet. Helikopterde gitse çocuk onu kontrol edemediği için çok dengesiz uçuyordur. Müdahale etmesi çok zor olur lan. Oğlum chatte 5 sap var. Aboneler harbi lan. Bir sohbet edin oğlum. Siz de abone modu alıyor, sohbet etmiyorsunuz ya. Videoya odaklanın, sohbet muhabbet edelim oyun hakkında, şey hakkında, video hakkında.
Ama her şey inanılmaz hızlı ilerliyordu. Şimdiden balonun yaklaşık 2100 metre yüksekliğe ulaştığı tespit edilmişti. Hafif metalik parıltılar saçan bu tuhaf cisim rüzgarın etkisiyle yaklaşık 90 dakika boyunca Colorado semalarında süzülecek ve bu süreç içinde 80 kilometre kadar mesafe kat edecekti. Lakin bu uçan şey yalnızca içindeki minik çocuğu değil, her şeyi tehdit ediyordu elbette.
Ne diyorsun lan sen?
Birinin kafasına düşmesi ayrı dert, bir yerde yangın çıkartma ihtimali ayrı dertti. Hatta nereye gittiği belli olmayan ve tahmin de edilemeyen balonun yönü üzerinde kalan uçakların rotaları bile değiştirilmişti. Hava sahasında olası bir çarpışma çok ama çok kötü sonuçlar doğurabilirdi.
Çok kanlı bir şey çıkar ortaya harbiden lan.
Tabii içinde çocuk olan bir balonun uçuşu da haliyle büyük yankı uyandırmıştı. Televizyon kanalları düzenli
Çocuk nerede peki?
Yani çocuk bayağı bu böyle şişiyor. Çocuk bunun içinde şurada falan mı duruyor oğlum? Aşağıdan düşmüyor mu lan?
Yayınlarını keserek bu
Sepette sepet yok ki oğlum. Sepet olması gerekiyor normalde. Baya baya demek ki içine girmiş oğlum çocuk. Sepet ya da bu sepet de gözükmüyor mu tam?
olağan dışı olayla ilgili canlı bağlantılar paylaşmaya başlamışlardı. Ülke genelinde milyonlarca insan televizyonları başında balonun içindeki çocuğun akıbetini endişe içinde takip ediyordu.
Arkadaşlar sepet falan yok. Baya içine girmiş, ben size söyleyeyim. Baya baya içine girmiş. E ama orada nasıl? Allah Allah, bayılması gerekmez mi çocuğun direkt?
CNN dönemin ABD Başkanı Barack Obama'nın planlanmış bir yayınını bile keserek bu olayın son dakika haberini geçiyordu. Gökyüzünde süzülen balonun görüntüsü her yerde manşetlere taşınmış, küçük Falcon için endişelenen binlerce kişi adeta tek yürek olmuştu.
Zaten gördüğünüz üzere böyle bir ağırlığında bir şey var. Çocuğun durduğu yer daha aşağı basıyor gibi.
Ve neler olabileceğine dair kimsenin en ufak fikri bile yoktu. O uçan cisim, balon klasik bir UFO şeklinde dairesel tasarlanmıştı ve yaklaşık 6 metre çapında 1,5 metre yüksekliğindeydi. Baba Richard'ın açıklamalarına göre bu araç aslında bir düşük irtifa aracı prototipiydi ve eğlence eğitim amacıyla tasarlanmıştı.
Allah Allah.
Alet ince plastik brandaların birbirine yapıştırılmasıyla yapılmış, dış yüzeyi alüminyum folyo ile kaplanmış ve iple koli bantlarıyla tutturulmuştu. Yani bildiğimiz filmlerdeki UFO'lara benzer bir görüntü vermeye çalışmışlardı.
Ha, bayağı öyle.
Asıl önemli nokta ise alt kısımdı. Çünkü burası Falcon'un bindiği kontraplak ve kartondan oluşan bölmeydi. Gökyüzündeki gümüş balon evlerin üzerinden hızla geçerken yerdeki kalabalıklar korku ve çaresizlikle onu izliyor.
Ha, varmış, yeri varmış.
Herkes küçük Falcon'un sağ salim kurtarılması için dua ediyordu. Ailenin ise gözü yaşlı beklemekten başka çaresi yoktu. Ve yaklaşık 2 saat süren, tüm ülkenin gözlerini oraya diktiği, SWAT ekiplerinin, helikopterlerin takip ettiği heyecanlı bekleyiş, balonun öğleden sonra saat 13.35 sularında kendi kendine yavaş yavaş alçalarak bir tarlaya inmesiyle yerini başka bir fikre bırakmıştı.
Çocuk?
Minik Falcon ne alemdeydi? Ekipler ve televizyon kameraları balonun etrafını sararken tüm ülke nefesini tutmuş balonun alt kısmının açılmasını bekliyordu. Fakat maalesef içinden kimse çıkmamıştı. Falcon
Nasıl lan? Çocuk düşmüş mü?
balonun içinde değildi. Haliyle küçük çocuğun izine balonda rastlanmayınca önce şaşkınlık, ardından bir korku dalgası yayılmıştı. Balonun kapağı diyebileceğimiz kısım kilitli değildi ve açık durumdaydı. Bu da akıllara çok daha kötü bir ihtimal olan Falcon'un havadayken düştüğü yahut atladığı sonucunu getiriyordu.
Yalnız bu hikayenin sonunda çocuk evde bir yerde saklanıp uyuyakaldıysa falan altıma sıçarım.
Hatta bir şerif yardımcısı balon Platteville kenti yakınlarındayken aşağı doğru bir şeyin düştüğünü gördüğünü bildirmişti. Öyle ki basına yansıyan bir fotoğrafta da
Ne diyorsun la sen? Düşmüş mü?
Uçuş esnasında balonun altında küçük siyah bir nokta görüldüğü doğrulanmıştı. Dolayısıyla hem aile hem de yetkililer çok daha fazla endişelenmişti.
Ne diyorsun lan?
Şimdi de akıllardaki diğer soru Falcon'un nerede olduğuydu. Arama kurtarma ekipleri balonun muhtemel uçuş rotası boyunca özellikle de bir cismin düştüğünün rapor edildiği bölgelerde yoğun bir arama çalışması başlatmışlardı. Yerel polis, itfaiye ve gönüllü kurtarma ekipleri tarlaları, yolları, ağaçlık alanları tarıyor, herkes küçük çocuğun bir izine rastlamaya çalışıyordu. 2-3 kilometre yüksekliğe çıkan balondan eğer sağ kurtulduysa bu bir mucize demek olacaktı.
Tabii mucize ya.
Lakin önce bir ize rastlanılması gerekliydi. Vakit geçtikçe elbette korku dozu da yükseliyordu. Hatta o sıralarda olay yerindeki bir yetkili artık bir kurtarma operasyonundan ziyade muhtemelen bir arama operasyonu yürütmekte olduklarını ima etmişti. Yani bulunsa dahi çocuğun durumu pek iç açıcı olmayacaktı. Umutlar azalmaya yüz tutuyordu. Zaten balonun kalktığı evin çevresinde ve yaklaşık rotası üzerindeki ortalama 27 kilometre karelik bir alanda yapılan aramalar sonuçsuz kalmış, küçük çocuktan hiçbir iz bulunamamıştı. Balonun evden havalanışından 5 saat sonra ise olayı takip edenleri, endişeyle bekleyenleri, kan ter içinde çalışan ekipleri yıkan o haber gelmişti. Falcon maalesef bulunmuştu. Evinin
Düşmüş oldu. Ya bir siktir git ya. <laughs> Evinin tavan arasında saklanıyormuş bebe ya.
haber gelmişti. Falcon maalesef bulunmuştu.
<laughs>
Evinin tavan arasında uyurken.
Saçmalığa bak. Adamlar ülkeyi ayağa kaldırmış, daha evini aramamış ya.
Öğleden sonra saat 4 sularında.
<laughs>
Dediğim gibi tırnaklarını yiyerek olayı izleyenlerle, kan ter içinde çalışanları, çocuğu arayanları beklenmedik bir haber beyninden vurmuştu. Küçük Falcon sağ bulunmuştu. Evet, hem de en başından beri kendi evindeydi. Halbuki aslında
Saçmalığa bak.
olayın başında ekipler evi detaylıca aramışlardı. Ama arama çalışmaları sürerken çocuk bulunamayınca evi bir kez daha kontrol eden ekipler Falcon'u evinin garajındaki tavan arasında bir karton kutuda saklanmış halde bulmuşlardı.
Ha evi de arıyor. Ekipler evi de arıyor. <laughs>
İlk belirlemelere göre Falcon şaka olsun diye tabi böyle bir şey sanacaklarını düşünmeden ailesinden saklanmış, sonra da derin bir uyku arası verip tüm yürekleri ağza getirmişti.
Bayılmış orada.
Arama çalışmaları devam ederken orada bulunan bir şerife telsizle gelen bu haber haliyle inanılmaz bir sevinç dalgası yaratmıştı. Canlı yayında mikrofonların karşısına geçen yetkililer Falcon'un hayatta ve güvende olduğunu
Türk çocuğu olsa oğlum o ben olsam var ya babam beni bir döverdi. Eşşoğlu eşeğin bebesi nerelerdesin lan sen? Hani o aslında içten içe seviniyor ama o duygusunu öyle gösteriyor, anladın mı? İki tokat iki şey böyle siktir git lan.
Falan öyle sevinirdi babam.
Deyince de herkes derin bir nefes almıştı. Saatler süren endişe ve korku bir anda yerini büyük bir rahatlama ve sevinç duygusuna bırakmıştı. Tabi Heen ailesinin evinin önünde toplanan gazeteciler, komşular ve meraklılar büyük bir şaşkınlık içindeydi. Falcon'un balona hiç binmemiş olması ise bir mucizeydi. Öyle sanılmasının sebebi ise sabah babasının Falcon'u balona girmeye çalışırken görmesiydi. Çocuk bunu denemiş, babası azarlamış ve mevzu kapanmıştı kendilerince.
Ha.
Ama balon yanlışlıkla salındığında yahut elden kaçtığında Falcon etrafta görülemeyince az önceki gibi bir korku furyası başlamıştı işte. Ancak şimdi önemli olan sağ salim burada oluşuydu ve aile trajikomik olayda kamera karşısına çıkmıştı. Yüzü biraz ürkek olsa da önce herkesi ağlatmış, sonra da
Bebeğin yalnız ömrü boyunca anlatacağım mükemmel bir hikayesi olmuş.
güldürmüştü. Richard ve Mayumi Heen çifti oğullarına kavuşmanın sevincini yaşarken basına yaptıkları açıklamada Falcon'u evde bulduklarında adeta ikinci kez doğmuş gibi hissettiklerini söylüyorlardı. Düşünsenize, çocuğunuz eğlence için yaptığınız bir balonun içine biniyor ve 3 kilometre yüksekliğe kadar o balonun içinde yükseliyor.
Tabii lan, çok korkunç lan.
Helikopterler geliyor.
Ben de bir de diyorum ya arkadaşlar, balonun eğikliğinden anlarsanız çocuk sanırım o tarafta var. <laughs>
Aramalar yapılıyor. Balonun inince içi boş çıkıyor. Bir polis balonun altında bir karartının aşağı düştüğünü söylüyor falan. İnanılmaz kötü bir olay. Gerçi düşünsenize dedim ama düşünmek bile zor bu durumu.
Harbi ya.
Harbiden ailenin içindeki korku tahmin bile edilemez olurdu. Gerçekten çocuklarının o balonun içinde gittiğini düşünüyor olsalardı. Ya da harbiden zor bir 5 saat olurdu. Çocuğu saklayanlar onlar olmasaydı.
Bilerek mi yapmışlar? Çakallara bak. Sırf ünlü olmak için ya da bir konu olmak için mi yapmışlar bunu?
We want to welcome our viewers in the United States and around the world. I'm Wolf Blitzer sitting in for Larry tonight. Want to go right out to Fort Collins, Colorado. I don't know if Falcon can hear me, but was he, because I know at some point he fell asleep in that garage. Did he hear you screaming out, "Falcon, Falcon"?
He's asking Falcon, did you hear us calling your name at any time?
Hmm?
You did?
You did?
Why didn't you come out?
You guys said that we did this for the show.
Ayda! Şerefsizlere bak.
No.
Çakallara bak lan.
Evet, asıl şaşırtmaçlı kısım çocuğun evde oluşu değildi. Ailesinin bunu bilişiydi. Küçük çocuğun ağzından dökülen şov için değil miydi ifadesi stüdyoda şimdi ne olacak sessizliği yaratmıştı. Baba şaşkın bir ifadeyle ne demek istiyorsun dercesine bakmış. Anne hemen hayır öyle bir şey yok diyerek oğlunu düzeltmeye çalışmıştı. Lakin iş işten geçmişti.
Sen çocukla çocuk olunur mu lan öyle? Çocuk direkt ifşalar lan.
Ertesi sabah televizyonlar ve gazeteler bu olayla çalkalanıyordu. Bir gün önce gözyaşları içinde Falcon'un bulunmasına sevinmiş olan pek çok kişi de şimdi duyduklarına inanamıyordu.
Çakallara bak.
Olayın aslı ise az sonra duyacağınız üzere hayli farklıydı.
Şimdi bu aile yani Hinler zaten değişik tiplerdi. Özellikle baba bir garipti. Kendini mucit, amatör bir bilim meraklısı olarak
Adam isim yapmaya çalışıyor oğlum.
tanımlıyordu. Gerçek mesleği var mıydı orası muallak ama şöhret için her şeyi yapabilecek bir tipti. Mesela 2004 ile 2010 yılları arasında Wife Swap yani eş değiştirme isimli bir reality show'a katılmışlardı iki kere. Program en temel haliyle iki farklı ailenin kadınlarının yer değiştirmesine dayanıyordu.
Ne saçma saçma programlar yapıyorsunuz. Bu ne amına koyayım ya?
Yani baba Richard'ın karısı Mayumi tanımadıkları başka bir aileye geçiyor. O ailenin annesi de Richard'a geçiyor gibi saçma salak değişik bir programdı işte.
Ne alaka? Bu ne lan?
BBG evi bile daha az kaosa sahipti muhtemelen. Anne demişken Mayumi ile ilgili ise hiçbir bilgi yok kaynaklarda. Japon vatandaşı ve Richard'ın eşi olduğu biliniyor sadece. Bu kadar. Çocuklar ise pek tabii günahsız varlıklar da kader
Phineas and Ferb gibi bebeler.
onları bu aileye düşürüyor işte. Ama olay milleti şoke etmişti bir kere tabii. Falcon'un canlı yayındaki itiraf gibi sözleri üzerine Şerif Bürosu olayın perde arkasını araştırmak için hemen
Bunlara bir ceza yazarlar var ya.
harekete geçmişti. Başlangıçta Heen ailesi her şeyin talihsiz bir yanlış anlaşılma olduğunu, Falcon'un sözlerinin de stresten kaynaklandığını iddia ediyordu. Hatta Şerif bile ilk anda basına yaptığı açıklamada böyle bir olayın düzmece olamayacağını düşündüğünü belirtmişti. Fakat minik Falcon'un sözleri ister istemez bir şüphe tohumu ekmişti.
Şimdi herkes bu olayı araştırır oğlum. Bırakırlar mı?
Soruşturma derinleştikçe de bu olağanüstü hikayenin arkasında planlı bir mizansen olabileceğine dair işaretler belirmeye başlamıştı. Örneğin uzmanlar ve bazı gazeteciler ilk günün heyecanı içinde kimsenin sorgulamadığı bir konuyu gündeme getirmişlerdi. Böylesine hafif yapıda bir balon 6 yaşında bir çocuğu havalandıramazdı ki. Başlarda babanın verdiği boyut bilgilerine dayanarak balonun Falcon'u taşımasının mümkün olabileceği düşünülmüştü. Ne var ki balon ele geçirildikten sonra yapılan detaylı incelemeler aksini söylüyordu. Balonun çapı ve helyum hacmi hesaplandığında kendi ağırlığı da dahil en fazla yaklaşık 20 kiloya kadar yük kaldırabileceği anlaşılmıştı.
Ha, baksana oğlum.
Falcon'un vücut ağırlığı zaten kendi başına neredeyse 20 kiloya yakındı. Ayrıca balonun gerçek ağırlığının babanın belirttiğinden epey fazla olduğu da belirlenmişti. Kısacası fizik kuralları bu hikayenin gerçek olamayacağına işaret ediyordu. Falcon balona binse bile havalanması mümkün değildi. Kaldı ki görüntülerdeki gibi dümdüz bir helyum balonu gibi sağa sola savrulup hızla hareket etmesi hiç mümkün gözükmemişti. Tabi teknik analizlerin yanı sıra emniyet yetkilileri aileyi de mercek altına almıştı. Richard ve Mayumi Heen şüpheleri dağıtmak istercesine her türlü işbirliğine hazır olduklarını söylemişlerdi. Polis de tamam demiş ve onları yalan makinesi testine sokmuştu. 17 Ekim'de yapılan bu testlere göre babanın çoğu yanıtı tutarsız yahut yalan çıkmış, anne Mayumi'nin testi ise neredeyse yapılamamıştı.
<laughs>
Çünkü ya ortamın verdiği gerginlik ya da iyi yalan söyleyememe korkusundan her şeyi ötmeye başlamıştı.
Full üfürüyorlar.
Anne olayın en başından beri bir düzmece olduğunu, Falcon'un balona hiç binmediğini ve balon havalandıktan sonra evde saklandığını başından beri bildiklerini söylüyordu.
Çakallara bak ya.
Yani milleti uğraştırdıkları şeye bakın. İnsanlar uğraşıyor, emek veriyor, arıyorlar, üzülüyorlar.
Planı 2 hafta önce eşiyle kurgulamışlardı. Hatta 3 çocuklarına da bu senaryoya uymalarını, görevlilere ve kameralara yalan söylemelerini tembihlemişler, onları baya baya kampa sokmuşlardı. Amaçları da bu sansasyonel olay sayesinde medya ilgisini üzerlerine çekmek, böylece ileride kendi televizyon programlarını yapabilmek için bir fırsat, popülarite elde etmekti. Yani uçan balonlu çocuk hikayesini, ailece üzerinde çalıştıkları bilim temalı bir reality show projesine ilgi toplamak için tasarlamışlardı. <laughs> Evet, yüzlerce reality show projesine ilgi toplamak için tasarlamışlardı.
<laughs> Aradan çıkartıyor ya.
Evet, yüzlerce yetkiliyi, helikopterleri, SWAT ekiplerini,
Bunun çok büyük cezası vardır ya.
itfaiyeleri, ambulansları böyle bir fantezi uğruna koşturtmuş ve binlerce insanı televizyona
Akıllıymış şerefsiz. Çakala bak. Harbiden de dediği ayıkılmasa bu arada bu adam bir hafta sonra 2 hafta sonra bir televizyon programıyla bir televizyon şirketiyle anlaşıp der ki biz ailecek bilim programı yapacağız der. Çatır çatır da izlenirdi.
dikerek şovlarını yapmışlardı. Hatta geçmişte Richard'ın televizyon kanallarına kendi bilim temalı gösteri fikrini defalarca sunduğu ortaya çıkmıştı. Birkaç ay önce bazı yapımcılara Bilimin Gizem Avcıları adında lan zaten var olan Mythbusters gibi bir program fikri anlattığı ancak ilgi görmediği anlaşılmıştı. İşte bu nedenle ailede son çare olarak medyada sansasyon yaratacak bir numarayla popülaritelerini arttırmayı hedeflemiş, küçük bir çocuğun kendi çocuklarının bir balonla gökyüzünde kaybolma hikayesini ne yazık ki uygulamışlardı.
Tam yam yam lan.
Gerçi popüler olmayı başarmışlardı gerçekten de ama çocuklarının çocuk olarak bunu açığa çıkaracağını, hatta canlı yayında gerçeği söyleyip bir de üstüne osuracağını tahmin etmemişlerdi sanırım. Ortaya çıkan deliller ve çiftten gelen itiraflar ışığında mevzu anlaşılmıştı işte.
Zırt.
Tersten de olsa ünlerine ün katan fantezik çiftimiz için ise hukuki süreç
Ne oluyor? Macunu yedi, dans etti.
Şimdi yiyecek macunu.
başlamıştı. Savcılık çocuklarını da dahil ederek kamu kaynaklarını gereksiz yere seferber eden bu çifti komplo kurmak, küçük yaştakini suça alet etmek,
Obama'nın konuşmada kesildi. Onu da ekleyelim.
yetkililere yalan beyanda bulunmak ve kamu görevlisini etkilemeye teşebbüs gibi çeşitli suçlamalar ile yargılayacaktı. Çift ne kadar durumun yanlış anlaşıldığını söylese de ifadeleri açık ve netti ve pazarlığı da kabul etmişlerdi. Çünkü etmeselerdi Japon vatandaşı olan anne Mayumi ağır suç ile mahkum olması halinde sınır dışı edilecekti ve bu çiftin işine gelmezdi haliyle.
Kovulacak.
Dolayısıyla 13 Kasım 2009 tarihinde Richard ve Mayumi Heene çıkarıldıkları mahkemede de suçlarını kabul etmişlerdi.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
23 Aralık 2009'da görülen mahkemede Richard Heene 90 gün hapse ki bunun bir kısmını çalışma izniyle dışarıda geçirecekti ve 4 yıl denetimli serbestlik almıştı.
Yine az ceza lan.
Ve yalanıyla görevlerini yapmalarını engellediği için kurumlara birer özür mektubu yazacaktı.
Bu ne lan?
Mayumi Heene ise 20 hafta sonu günü, yani 10 cumartesi pazar cezaevinde kamu hizmeti ve 4 yıl denetimli serbestlik almıştı. Çocuklara bakacak kimse olmadığı için de Mayumi'nin cezası Richard'ınki bittikten sonra başlayacaktı. Çift olarak da arama kurtarma masraflarının tazmini için bence düşük ama 36 bin dolar ödemeleri gerekiyordu. Ki
Ve hiç ceza bile almasalar daha iyiymiş. Hiçbir şey olmamış ki lan.
bu cezaların yanında yine bence en önemlisi çift bu hikayelerini kitaplaştıramaz, hakkında senaryo yazamaz, film çekemez cezası da almıştı.
Ha bak bu güzel cezaymış. Bu onlara koyar işte. Kudurur.
Yani kazandıkları kötü de olsa ünü kullanmaları yasaktı. Girmişler, çıkmışlar ve cezalarını çekmişlerdi.
Şimdi ne yapıyorlar?
Zaten cezalar bitince birkaç deneme yapmışlardı lakin kimse suratlarına bakmamıştı. Sonra da 2010 yılında sessiz sedasız başka bir eyalete taşınmışlardı. Mevzunun kahramanı Falcon günümüzde 22 yaşında
<laughs> Her yerde anlatır bu.
ve bahsine göre olayı çok fazla hatırlamıyor bile. Bir aile şirketi kurmuşlar ve tiny house yapıyorlar. Baba ve anne hakkında ise çok fazla bilgi yok. Sanırım hala beraber yaşıyorlar ve aile yaşantılarını sürdürmeye devam ediyorlar. Yani garip bir aile ve garip bir olay işte. Ama insanın aklına acaba aile bu işin açığa çıkışını da kurgulamış ve daha çok sansasyon yaratacaklarını düşünmüş olabilir mi
Yok bence onu düşünmemişlerdir. Olay baya bebe patlatmış mevzuyu.
sorusu gelmiyor değil. Ha o kadar zekiler mi orası tartışılır. Her zaman olduğu gibi benim asıl merak ettiğim şey de bu olay ülkemizde, Türkiye'de gerçekleşseydi ne olurdu sorusu aslında. Müthiş yaratıcı yorumlarınızı bekliyorum.
Harbi Türkiye'de ne olurdu acaba lan böyle bir şey olsa?
Hatta en beğenileni sabitlerim olmadı. Neyse video
Aman çatılardan ip mi atmaya çalışırlardı orada.
sonu tavsiyeme gelelim. Ünlü olmak gibi bir hayaliniz varsa ve fantazi dünyanız da genişse çocuklarınızı lütfen bu işe dahil etmeyin. İlla edecekseniz de o çocuğun canlı yayında osurabileceğini de tahmin edin.
Allah Allah. Millet ünlü olmak için neler neler deniyor lan bunlar ama çok değişik bir şey denemiş yavşaklar ya. 3 farklı duygu şoku yaşadım. Gerçek olmadığı çocuk tavana çıktığında annenin tokatlamamasından belliydi değil mi? <laughs> Baba orada bir tokatlar var ya. Oy. Benzer bir olayı kız kardeşimin kına gecesinde yaşadık. Kına küçük bir tiyatro yerinde yapıldı. Birden kızımın kaybolduğunu fark ettik. İçeride her yeri aradıktan sonra herkes dışarı koştu. Ben de. Giriş kapısında dondum kaldım. Dışarı çıkanların sağa sola nasıl koşturduklarına bakıyordum. Hiçbir şey yapamıyordum. Sadece bir gün kızımı görebilecek miyim? Ölü de olsa diye düşündüm. 10 dakika sonra içeriden haber geldi. Koltukta uyuyakalmış. Oturma yerleri sinema koltukları gibi yukarı doğruydu. Korkunç bir duyguydu. Üzgünüm. Sizi bir anda olsa üzdüğüm için. Şu şekil balona atlarlardı. Harbiden oğlum.